Üf. Hadi ya, bir varamadım. Uf. Valize kadar geldim ya. Şuraya oturayım. Merve Hanım otobüs getirecekti bana özel. Nerede kaldı bu otobüs? Size geliyor. Otobüse yanlış bir yerde beklemişim. Ben valizi alayım. Ben içine sokayım. Hadi araba, hadi hadi. Ay bu fakir kız nerede kaldı? Evimizi yerleştirecek daha ya. Hizmetçi hala geç kaldı. Kızım gel şuraya. Ne oldu anne? Kızım hizmetçi hala gelmedi. Bir yerde görebildin mi? Yok anne, hiç göremedim ben hizmetçiyi. Ama hizmetçi kaldı eminim. Kızım bak, hizmetçiler her istediğini yapacaksın. Of anne of, tamam. Kapı çaldı, ben açayım. Geldik, çatlama. Ay buyurun gelin geldim zaten. Bura mı eviniz? Çok çirkinmiş. Böyle alt üstü bir tane sehpanız var kadar. Ama niye ki? Sadece bu değil. Çünkü daha evimize yeni taşındık. Ve eşyaları sen koyacaksın hizmetçi. Ben koyarım. Kızım. Yok ben koyayım efendim. Tamam koy. <coughs> Anne çok iş yaptırdık. Biraz da dinlensin kız ya. Sen ne acımasız çıktın. Kızım hadi hadi biraz daha iş yaptın. Masa yiyorsun. Masada hiçbir şey kalmadı. Uf kızım uf. İşim bitti benim. Tamam tatlım, sen de yorgunluk yaptık. Sen de şurada uyu. Bu arada ismi nedir? Mira. Tanıştığımıza memnun olduk Mira. Deseydim bari. Ben de. Neyse. Geceler. Bugün şu an sabah.
Anne sen insan dilini anlamıyor musun? Of kızım of. Sen de sanki. Anne dur beni bekle ya. <laughs> Galiba gerçekçi uyumama kandılar. Evet. Şimdi iş başlıyor.